Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hoş geldiniz. Bugün grup elemelerinde son maçlara yaklaştık. Kopenhag'la karşı karşıyayız. Grubun gruptaki en son takımla Önceki maçımızda ona sıfır yenmiştik. Manchester United yenmiştik. Bayern e iki maç yapıp ikisinde yenilmiştik. Son dakika son 20 saniyede gol yemem sebebiyle Saha koş Saha Karde güzel bir pas, Kerem'e güzel bir pas, Kerem oradan geri döndü, pas, Angelino, bir pasta, Ziyech vurur ve gol, çok güzel bir gol oldu, çok güzel, Ziyech affetmedi, Ziyech ağlar yırttı geçti. Üzül kaleci üzül. Daha çok gol yiyeceksin bu maçta. Gole bak gole. Hakim Ziyek. Hakim Ziyek. Victor Klasson. Kaçırmayın, kaçırmayın. Çok güzel, çok güzel. Buralar bizden sorulur. O kadar kötü takım ki Mustafa da artık endişelenmiyor. Gelirse gelir, gelmezse çalım atarım geçerim diyor. Kaan Ayhan çok güzel bir pas attı. Angelino içeriye bir orta. Ziyech yapma Ziyech. Kaan çok güzel çok güzel. Kaan içeriye girdi. Gol atmak için yapma ama yapma. Torreira hep sen böyle yapıyorsun Torreira. Hep böyle yapıyorsun Torreira. Galatasaray Kerem çok güzel bir çalım. Icardi'ye ta olmadı. Kaan buradan vurursa gol olmadı. Evet, evet çok güzel. Zaha Kerem'e pas. Kerem'den Zaha'ya Zaha vurur. Kaleci. Keren topun başına geçti. Kamera açısı çok değişti. Ne oluyor? Bir vuralım düzelsin kamera. Kamera düzelsin. Kamera ne yani oldu beyler? Galiba kamera açısı değişti. Bu da ayarlamam gerek. something with that To Rome on the wing. Is it going to be? Oh, it was there for him to get them on level terms. Well, that's a big miss. That should have been the equalizer there. Well, no surprise there. Galatasaray have been in control over the. Katıl ya. Arkadaşlar sorunu çözdüm ve geldim. Geldiğim dakikada top kaptırmasınız ki ya. Ama yapma oradan gol dersek. gerekir. Zaha'ya çok güzel çok güzel bir pas Icardi oradan Top yine Zaha'da Yine Zaha'da Kerem vurur Olmadı Boy Top Torreira Torreira oradan vursun bakalım Dışarı Torreira'da beklediğimiz hareketler Torreira'ya beklediğimiz hareketler Hop. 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 Çok güzel. Cardiye. Arapası ve korner. İşte bu. Yer orta olmadı. Boy'u kaptırdı maalesef. Maalesef boy. Çok güzel Abdülkerim. Çok güzel. Maçın ikinci yarısı 1-0 geçti. Kopenhag çok da zorlamıyor bizi. Bayağı minik kadar. Kobena yeneceğiz ve Artık bunda Kofenas Ligi varsa Kofenas Ligi'ne yoksa Gerçi Kofenas Ligi'ne çıkamıyor bunlar Avrupa Kupasına düşecekler Oy çok güzel vurdu Fena vurdu ama Mustera Kaynede ki baş adam değil Öyle Güzelmiş şura baş hataymış Şutlardan korkacak kaleci değil öyle Saplar geçer yani Kerem'de top

Çok güzel, çok güzel. G Kerem Arap Arapas denedi. Olmadı. Töreli seninle vurmayacağım. Kaan. Icardi. Çok güzel Icardi. Çok güzel. Arkadaşlar bakı gördünüz mü bakı. Aşıttırma bir şut. Torreira'ya top geldi ama Torreira'ya yine vurmayacağım. Adil B. Oy Cardi. Rubaşı da denedim olmadı. Torreira koş Torreira. geç endun geç yaptırma kaptırmaz geç oy ama mustera mustera mustera

ZH tekrar ZH oy bir adamı yere yatırıyorsan hal olmalı ya yere yatırıyorsun çünkü yani yıkıyorsun adamı yıkıyorsun ZH seni çıkarmayacağım Hayır seni çıkarmayacağım Ne oluyor size? Arkadaş bir pas atıyoruz. Pas deniyoruz. Sonra deniyor ki olmadı. Ne oldu? Adama kaptı. Vay anam vay. Olur mu böyle şeyler ya? Bir dakika yine 80 oldu. Herhalde gol yiyeceğim ben gene ya. Oo. Ziyech yardı gidiyor Ziyech yardı. Yardı Ziyech yardı. Kan. Kan yapma kan. Mustera. Oo oh, Mustera. Al topu. Topal. İndireceğiz topu al. gets away. So 2 minutes of stoppage time here. Icardi. Fal. Icardi, faul. Yani Icardi. Icardi, Icardi. Bir süför Kopenhag'a halledik. Kopenhag'la artık maç yapmayacağız. Son maç Manchester United'la. Puan durumunu göstereyim arkadaşlar. Maçı bitir. Manchester United Bayern Münih berabere kalmış. Ramadit inilmiş 2-1. Değişik değişik maçlar. Değişik değişik skorlar. Galatasaray Kopenhag karşısında gol yemedi. Çok güzel. Bayern Münih 13 puanla kalmış. Galatasaray 12 puan, Manchester United 10, Kopenhag 0. İkimiz gruptan çıkacağız. Çıkmışız daha doğrusu. Sonra 16'ya girmişiz. Maç günü diyelim. Ve arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.